Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yaptığı yazılı açıklamada, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık Anonim Şirketi tarafından işletilen Diyarbakır-Batman Bölgesel Treni'nin dört kompartıman vagonuyla ve iki yüz kırk koltuk kapasitesiyle günlük karşılıklı dört seferde bölge halkına hizmet verdiğini belirtti. Bölgesel trenlerdeki konforun daha fazla artırılması amacıyla dört vagonlu iki yüz altmış iki kapasiteye sahip D M U setinin yarın hizmete alınacağını ifade eden Karaismailoğlu şunları kaydetti. Daha önce kullanılan vagonlara oranla daha konforlu olan D M U setler, engelli vatandaşlarımız için de kolayca erişilebilir şekilde tasarlandı. Engelliler için iki adet tekerlekli sandalye bölümü, engelli tuvalet, klima, ergonomik koltuklar yolculuğu daha keyifli hale getirecek. Diyarbakır-Batman Bölgesel Treni Batman'dan saat sıfır beş otuz ve saat on beşte, Diyarbakır'dan ise saat dokuz ve saat on yedi otuzda hareket edecek. Karaismailoğlu doksan iki kilometrelik mesafede hizmet veren Diyarbakır-Batman Bölgesel Treni'nin eğitim, iş gezisi veya tatil amaçlı yolculuk yapanlarca tercih edildiğine işaret ederek söz konusu trenin iki bin on dokuzda iki yüz yirmi beş bin, iki bin yirmide kırk beş bin, iki bin yirmi birde yetmiş dokuz bin, iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde ise kırk dört bin yolcuya ev sahipliği yaptığını bildirdi.
Batman'da hemşirelik öğrencisiyim. Diyarbakır'dan oraya sık sık yolculuk yapıyorum trenle. Tren öğrenciler için daha konforlu olduğu için ve daha uygun fiyatı olduğu için bütün öğrenciler tercih ediyor. Sık sık gidip geliyoruz bütün öğrenciler olarak. Yani arkadaşlarıma da hatta tavsiye ediyorum.
Yaklaşık üç yıldır e, trenle yolculuk yapıyorum Batman Diyarbakır arası. Hemen hemen e, haftada ya da iki haftada bir gidip geliyorum. E, bu şu anki trenin çok daha iyi olacağına inanıyorum.